Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hunger Games'e başlıyoruz. Hadi bakalım. Hop, tamam. Hadi bakalım. Ahmet Aga skinini kullanıyor. Hop, şuna bir tıkla. Gizlemeyelim. Ta önüme kadar gelirse arkadaşlar saklarım. Tamam olmayın lan. Arkadaşlar Osman'ı da çağıracağım. Osman'la falan da oynayabiliriz. otuz saniye hadi. Başlar şimdi. Haydi. Çünkü, çünkü ölenler falan gelecek. Boş yere. otuz saniye. Çok az kaldı. beş, dört dediğinde zaten biz buradan basıyor ve gidiyor olacağız. Doğru demişim. Şu benim, şu benim. Şu benim dedim. Oo, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Diamond gitti yalnız. Diamond'ı elden kaçırdık. Hop. Kılıç yok, kılıç. Allah'lar olsun. Allah ne bok oldu. Ama şu adamı öldürebiliriz. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Adamları takım diye kandıracağım. Adam bana kesin kılıçla dalacak. Eminim yani. Adam birden full set oluverdi var ya. Ödüm bildiğim şeyime karıştı. Kaç kaç kaç. Allah geliyorlar. Oh. Eskiden korkarken ben. Evet. Arkadaşlar içeriden misafir geliyorsa, aman ses geliyorsa özür dilerim. Şunu alalım, görmemişim. Hadi inşallah bir kılıç, hadi bir kılıç. Hadi bak, bir kılıç bir like, hadi. Kılıç çıkarsa bir like dedim de. Eyvah, kızda şey var. Kızsın bak. Git. Kızsın, yere git. Öylesine dedim de sandık nerede?
Oha buradaymış. Ha gel gel. Gel. Gel gel. Gel bekliyorum, gel gel. Aldım saymamış arkadaşlar. Bug oluyor, özür dilerim. Şunu al. Yemek falan almaya uğraşamayacağım. Baltayı aldık mı? Almışız en azından. Bir de şimdi yanıma biri geliyormuş. Hop. Ya. Kaç blok ki bu? İki blok. Neden? Şuradan basalım gidelim. Şurada sandık var. Geliyorum. Hmm, başka. Tamam. Şu adamı gebertebilir miyiz? İnşallah. Adam da kesin ismime geliyor. Adam evin içindeymiş. Ha bunlar galiba ikili tim. Hani arkadaşlar orada vardı ya. Yalnız benim aklıma çok pis şeyler gidiyor. Şimdiden şunu çekiyorum. Alıyorum. Şunların yanına gitmeliyim. Bunlar ikili time benzemiyor. Alabilirim rahat. Oha. Adama boş yere şey dediğimizi sanıyordum. Çok deli seni var ya, clean up'a yakalayacağım. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Ha ha ha. Ne oldu ha? Arkadaşını mı kestim? Ha ne oldu? Gücüne mi gitti? Anam adam bizi gebertti bak. Bak kardeşim. Bu benim peşime bırakmaz ya. Şimdi başımıza bir tane bela yakaladık, iyi mi? Koş koş. Koş. Hadi koş koçum. Lan. Ya video kardeşim ya. Hadi arkadaşlar biz en iyisi videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar inşallah videomu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.